Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün ikinci Before After serimizin ikincisiyle birlikteyiz. Ve bugünkü tankımız gördüğünüz gibi E75. E75 E100 dalında en az buff isteyen bir tank. Çünkü neden? Gayet yeterli bir şey var. Yani Tiger 2'nin, Tiger 1'in kendi seviyesinde vermesini istediğim şeyi E75 gayet bu haliyle de veriyor. Tabi buff ne gelecek? Baktım şöyle ayrıntılarına az çok. Biraz gövde dönüş hızı artacakmış. Kule zırhı artacakmış. Tabi kule zırhının ön tarafını falan, kule zırhının tam şeylerini belirtmemişler. O artık gelince göreceğiz onu. Ama diğer gövde dönüş hızları, sonra toplarının hasarları, mermilerinin hasarları artmış. İki taretinde de can artışı olmuş. Öyle söyleyeyim. E75 zaten halihazırda güzel bir tank. Tabi ben bunun mürettebatını tekrardan kasmaya çalışıyorum. Şu an baktığınızda zaten nasıl söyleyeyim size. Aslında bunu işte para bayağıdır oynamadığım için, para eksik olduğu için aslında bunu direkt bu yeni sistemde şu gelen işte yönergelerle 6. hissi verip direkt tamirle de oynayabilirsiniz ilk başta. Yani bu tarz bir şey de yapılabilir. Aslında hiç buna vermeye gerek yoktu. Çünkü zaten kullanamıyorum ve bunu kullandığım için de buna hiç ihtiyaç zaten duymuyor ki, %100 olması lazım. Neyse, böyle de yapılabilirmiş ama şimdi ben zaten %85, biraz daha sabredelim bitsin diye bekliyorum. Bunu böyle küçük şeylerle oynuyorum. Yani çok, nasıl desem, çok ihtiyacı var mı yok mu deseniz, hani tabii ki de üst düzey oynarsanız oyun performansınız da biraz daha iyileşecektir. Neyse, şimdi E75'te çok anlatılacak bir şey yok. Şöyle bir baktığımızda E75'in en büyük sıkıntısı şu yanaklardır. Tabi buradan goldları falan yine yer. Tabi kupola ama nispeten küçük, yani çok da büyük değil ama şuralardan falan yine yiyor. Ama bunun taretinin burasının küçük olması tabii ki de avantaj. Burası gayet zırhlı bir yer. Alttan da yesin, ona da lafımız yok. Hani yeni gelecek olan güncellemede zaten topu şu an 490 alfası olması lazım ki zaten öyle. 128'lik top. Bu 540 mı 530 mu ne olacak ki? Hani bence gerek var mıydı ona? Gerek yoktu. Onun yerine atış hızını artırırdım falan. Oradan DPM'i kurtardım. Hani niye gerek var böyle bir şey yapmaya? Anlamış değilim. Acaba E100'ün topu da bunu kullandığı için ondan da olabilir. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim. Oyunda yine aynı E100 gibi iki maç yapacağım. İnşallah böyle güzel bir maç olur ki zaten güzel olan maçları atmaya çalışıyorum. Neyse, başlayalım. Evet, geldik ilk maçımıza. Tabii bir Alman tankı ya da bu tarz ağır, yavaş giden Kolay hedef olan büyük tanklar için en boktan bir map geldi. Ama artı bir tane var. Tepeye çıkmaya çalışacağız. Çünkü burada burayı deneyemem. Burada durursam şerefsizlik yapmış olurum. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Yapabileceğim en iyi şey ilk başta tabii ki de tepeye çıkmak. Bu tankta hani şöyle mermi deliciliğine falan baktığımızda 246 9 seviyede yani yeterli. Tabi Ruslarda genelde 250 üstü oluyor, 258 falan. Gold'u gayet yeterli. Patlayıcısı da yani delişi idare eder. 630'da gerçekten güzel hasarı varmış yani. Zırhsız bir mesela kime Scorpion tarete vurduğunuzda 630 demek ki 680-690'ı bile görebiliyoruz demektir bu. Neyse şimdi tepeye doğru çıkalım. Şimdi karşıya baktığımızda kimler var? 50 tepe var, Conqueror var, taret gösterecek, M52 taret gösterecek tank. İş artık tamamen oyunculuğa bağlı. Tankların da artık yani belli başlı çok OP olmadığı ya da çok ezik olmadığı sürece iş her zaman kullanana ait. Bu oyuna yani benim bir tavsiyem var aslında. Keşke böyle bir şey yapsalar ama kalıcı olacak bir şekilde. Ayrı bir mod ama şöyle rastgele maçları insanların tank kasıp tank deneyimi kasıp ya da biraz para kasıp o tarz yapabilecekleri kolaylaştırılmış maç stili modu. Kolaylaştırılmış maç modu anlamında rastgele savaş. Bir de böyle derece ranked sistemin olduğu, ya tabii bir seviyeden tutun da 10 tier'e kadar, 10 seviyeye kadar tüm tankların girebileceği, yani şey anlamında söylüyorum. Aynı normal rastgele savaş matchmaker ile dizilimiyle yapılacak şekilde, yani 1 ve 10 aynı anda olsun anlamında demiyorum. Onda da hani biraz daha zorluk olması. Bu arada netim niye kasıyor benim? Ben bunu anlamıyorum. Allah'ım yarabbim. Neler oluyor? Düştü. Tamam. Ha, böyle bir şey yapılsa şöyle deliciliğin gösterilmediği, işte biraz daha profesyonelliğin arttığı bir şey olsa ama getirisi daha fazla olsa. Yani onun gibi. O tarz bir şey yapılsa aslında en azından onu yapsalar. Ama talep var. Öneri çok. Çok da güzel öneriler var. Hani ben bazen görüyorum böyle yorumlarda. Yayıncıların chatine baktığımda falan. Ama bot yapıyor. Yine Allah var yapıyor. Hiç yapmıyor değil ama çok geç sürüyor. Hani biraz kanser ettirdikten sonra, kanser olduktan sonra yapıyor. Neyse baba, yavaştan çıkalım karşıya.
Karşıya çıkıyoruz şu an. Karşı dememin sebebi de genelde ben böyle yerlere isim veririm. Hani burada olduğumda hep karşıma burası yani buradayken de buraya. Buraya ben karşı derim mesela. Ya da yel değirmeni derler. Ben genelde böyle yerlere isim vermeyi severim. Ben sevmeyi severim ama küçük topum var onun. Ne ben? Benim internetim mi kasıyor? Bir tövbe estağfurullah bir şey oluyor. Ama biz baskıyı kurduk. Bundan sonra Duran'ı bir tane vurduk. 50 TP. 50 TP'nin küçük topu. Aynen 9 tier küçük topu varmış. Normalde 540'lık falan topu olması lazım bunun. Tamam, 50 TP GG. Önümüzde kim var? IS-6 orada. IS-6 çok bir şey yapamaz. VK kardeşim geldi. Ya Teon sen açı versen ne vermesen ne? Şöyle biz de şuradan verelim açıyı ya. Şansımıza da. Bak UDES'e bak. UDES'e bak UDES'e. Bir tane VK'ya. M52 M52 üçüncüyü attım mı bilmiyorum ama şu biz şeye kabaralım bari. Dur. Löv ne alemde? Artık basın be. Arkadaşlar artık basın yani. Tamam. Löv gitti. Tamam, ona da bir tane vurduk. Şimdi aç. Bak Defender klasik. Defender taktiği yani. Çek oldu, yapıştır. Premium tankla. Allah Allah. Mermimi kaybettim. Gören var mı? Ya kardeşim orada o kadar adam varken neden ben yani? Bak burada bu kadar adam var. Adamın canı bitmiş. Allah Allah. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Hani olmamalı yani. Şimdi artı yine bana atacak. Şurayı açın artık. Git git T34 git. Orası zaten klasik yatma yeri. La artı bırak artık peşimi la. Allah Allah. Şimdi ne olacak?
Tamam, güzel. En azından alfasını biz vurduk. Artı yine atacak. Ölebilirim yani şu an. Şu an ölebilirim. Tamam. Bizim ilerlememiz lazım. Bir tane şöyle bir şuna bir şansımı deneyeyim de. Mermi gitse deneyeceğiz şansımızı da. Bas baba bas. O herhalde şeyde olduğu için çalı şeffaf mıdır? Açabilir mi beni? Yo. Gerçi spot lambası falan yanmadı ama devamlı spotta kalıyor da olabilirim. Bilemeyeceğim şimdi. Öyle vurulmaz kardeşim. Böyle vurulur. Tamam, ben öldüm. Ben öldüm. Ya çok verimli maç olmadı ama işte gold atınca Feriştah gelsin bir şey yapamıyor. Neyse. Çok benlik bir sıkıntı yok. Ben atacağımı, yapmam gereken görevi yaptım diye düşünüyorum. Neden? 2857 baktığımızda marka, yani kendime düşeni yapmışım. Tabi daha da iyi olabilirdi bu maç. Neyse, maç bitince ben sonuçlarını göstereyim. Bir maç daha yapalım. Maç bitti. Elimize sonuçlar ulaştı arkadaşlar. Bakalım. Yenmişiz. Tabi ben de erken çıktım. Şöyle 2760. Tabi ben kendimi şöyle ayarlıyorum. Şu kombine göre ayarladığım için yani benim için yeterli. Tabii ki de orada daha yüksek atılırdı orada. Benim de biraz hatam vardı ama maksat hani çok iyi oyun mantığında değil. Tankı genel olarak görelim diye. Şöyle baktığımızda zaten yine de ikinciyim lan. Yani şu arkadaşım bayağı bize goldları yapıştırdı yani. Bunlar ikiliymiş. Tamam, bu deste. Aslında maç ne bileyim garip oldu yani, çok anlayamadım maçın tam ne olduğunu ama güzel maçtı yine. Conqueror. Tamam. Geçelim ikinci maç arkadaşlar. İkinci maçımız sevdiğim bir harita. Ben direkt sola gideceğim. Buradaki bana göre en büyük sıkıntı, yani burayı için genel olarak söyleyeyim. Arkadaşlar hafiflerle şu kanada gitmemeye çalışın. Oyunun en başında. Yani böyle küçük ara ara da bilgi vereyim oyun için, hem de konuşma bahanesi olsun. Dediğim gibi şu sol tarafa genelde buraya gitmeyin. Burada hedef şurayı ele geçirmektir. Hafif ve medler için genelde. Sağ bıçak sırtıdır. Bazen tutar bazen tutmaz ama buraya gidip erkenden burada dönme şansınız olmuyor. Adamların tak diye önüne çıkıyorsunuz. Çünkü Deme sebebim de şu. Sizin buraya erken gidip burayı açmanızın hiçbir yararı yok. Çünkü biz burayı göremiyoruz. Yani ağırlar vesaire bu tarz, yani buraya gidecek olanlar göremiyor zaten burayı. En fazla artıya belki şansa bir atış yaparsın ama ona gerek yok yani. Neyse. Gene de baktığımızda da maç 10 TL'lerin maçı. Burada biraz yem gibi bir şeyiz ama E75 fena bir alet değil. Yani E100'den daha aktif kullanabileceğiniz bir alet. Yani agresif oynamada puanı E100'e göre, şöyle E100'e kaç demiştim ben, 5 falan demiştim. 5-6 arası. Bu da 6.5 ile 7.5 arası agresif oynamaya. Tabii kendinizi korunaklı, mantıklı, profesyonel mi artık diyeyim. O tarz oyunlarda da 7'yi geçiyor. 8'e 9'da çıkma şansı var. Ama E75 her türlü E100 dalının bana göre en iyi tankıdır. Karşımızda 60 TP var. Şimdi konuşuyoruz. Konuşurken de dalıyorum. Öyle geçip gidiyorum ama bu hiç iyi bir şey değil. Benim şuraya geçmem lazım. OBJ 277'yi orada birilerinin karısı oldu. Artı bir yandan 60 TP, 50 TP. Polonyalılar atlarıyla dalıyor şeye. Jackpan 100. Kardeşim bak. Arkamdan gelme öyle, tamam mı? İttirme beni ya. Bu yaştan sonra beni şeye başlatacaksınız. Küfüre ya. Hiç de adetim değildir ha. Hayatım boyunca belki küfür etmemişimdir. Allah'ım, Allah'ım bu kadar kötü gider bir mermi. <coughs> O Becir'i ta nereye çıkartmışlar. Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir maç. Maçın gidişatı belli oldu. Gidişat belli. Onların oraya çıkması yalnız hiç iyi olmadı. Bir tane Leopard'a yapıştırdık. Leopard çok saçma bir yerde oynuyor bu arada. Yıl sanki 2013. Kimse nereye ateş edeceğini bilmiyor falan. Hani öyleymişçesine oynuyor ve cezasını aldı. T95. Kardeşim gold atıyorlar. Sen orada ölümsüz mü zannediyorsun? Bu sefer kıştan yiyeceksin. Orada balık gibi oynayacaksın artık. Sağ sol sağ sol yapacaksın yani. Şöyle bir tane şuraya atmaya çalışayım diyeceğim de. Arkadaş geçebilir miyiz ki ya? Bizim buradan basmamız lazım. Aynen aynen aynen. Bas babacım bas. Bizim buradan basmamız lazım artık. Yoksa biz burayı vereceğiz. M103 yok mu? M103'ü boş ver. Bizim burayı yarmamız lazım. Basın. Tamam güzel. Çok güzel. Aa ben kim vurdu lan?
Güzel. Tamam, onu alırlar onlar. Bir tane vurduk. Şu 60 TP'de geçerken bir tane vursam en azından. Ya Jagdpanzer 100 şimdi onu kötürüm yapacak ya bak. Kötürüm dedik de adamın ağzına vurdu resmen. Genelde zaten şöyle bir sıkıntı oluyor oyunda. Damage attığınız maçta yeniliyorsunuz. Tabii yük size bindiği için damage atabiliyorsunuz. Ama T30 buradan atlasam ölmem herhalde ya. Aa, T54 E1 kardeşim orada. Gel kardeşim. Bir tane güzel. Dediğim gibi damage atıyorsunuz ama yeniliyorsunuz. Yük size bindiği için. Damage atamıyorsunuz. Bu sefer de yeniyorsunuz. Öyle bir dengesizlik oluyor maçta. Maçlarda daha doğrusu. E75 fena bir alet değil. Hani bu maçlık zaten bir şey değil bu. Yani güvenerek oynayabiliyorsun tanka. 11'e 3. Bir tane daha. Hedef 2800 müydü o? Aynen. %100'lük için 2800. Herhalde bir tane daha vururum gibime geliyor. Şimdi T30 kesin şurada falan yatıyor. Ah, oraya geçmiş. İyi, bir tane T30'a atışımız var. Çünkü etrafımda kimse yok. Direkt alacağım ya. Ölsem de önemli değil. Artık eskisi kadar hani oyunu gerçek anlamda yani gerçek manada takmıyorum arkadaşlar. Yani eskiden gerçekten sinir ediyordu. Abi, takmıyorum demek de maçı satmak demek değil tabii. O ayrı bir konu. Hemen ikinci mermi patlayıcı alalım ki bir fazla hasar verelim. Ya gittin geldin yani maksat benimkine mi göz diktin ya? Lan bir tane patlayıcı vuralım. En azından 2000 kombi. Hem de şu dediğimiz mermi şeyini bir gösterelim ya. Aha. Nereye gittin lan? Lan. Lan. Kaç vurduk? Bak 666. Yine güzel bir maçtı arkadaşlar. Ha, çok güzel bir maç değildi. Biraz easy win gibi bir şey oldu. Karşı takım çok kötü çıktı. İlk başta halbuki 3-0 falandı.
Bu arada oyunda da Türk arkadaşlar vardı Baba Klan'da. O ara söyleyecektim. Türk Klan'da, Jun Klan'da falan vardı herhalde. Onlara da denk gelirse selamımızı iletmiş olalım. 2400. Tabii ki de çok daha iyi olabilirdi. Diğer maç gibi bu da. Aynen. Aynen Baba Klan'ında bir, aynen iki tane Baba Klan'da bir zamanların efsanesi Baba Klan ya. Tekrardan yapma olayları falan tekrardan aktif oldular diye biliyorum ama öyle bir Facebook'taki grupta mıydı ne paylaşmışlardı. Gerçekten tekrar yani dünya haritasında görmeyi gerçekten isterim yani. Baba Klan'ı. Harbiden baba bir klandı yani. Neyse arkadaşlar, hani gördünüz, çok ayrıntı anlatacak bir şey yok. Bir de bakalım ki şeyden sonra nasıl bir mevzu olacak. Tabi buff gelmesi bir sonraki güncellemeye gelmeyecek herhalde. Bir iki güncelleme sonra gelir diye düşünüyorum. Baktım ama öyle bir şey yazmıyordu herhalde. Eğer yanlışsam düzeltin. 1.9'da gelmez diye tahmin ediyorum. Yani çünkü yazmıyordu öyle bir şey. 1.9'da falan gelecek diye. Bakalım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonrakine Tiger 1 ile, Tiger 2 ile oynayacağız. Tiger 2'nin bakalım mürettebatı ne alemde. Ben bunu bir %100'e çekeyim. En azından premium varken. Bir yandan da para kasılsın. Tiger 1 ile VK'yı da almış olayım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.